Şu an açık hali. Sesi kapatmak için çekecek orayı.
Arkadaşlar ölçmeler, biçmeler, konsey toplandı. İstişare grubu.
Hı, buradan kapatacak.
Şu an enine boyuna tartışıyoruz.
Normalde o kapalı duruyor hacı.
O mu olsun,
Tam normalde
Makinede bakıyorum
bu mu olsun?
kapalı duruyor.
benimkine.
Hayır.
Kapalı olsun.
Normalde kapalı olur mu? Normalde açık baba.
Egzaplı mı yapalım, egzapsız mı yapalım?
Kapalı duruyor kardeşim ya. Gel göstereyim benim motoru. Gel seninki gel
Abi
Bu işler
göstereyim.
önemi nerede kalıyor o zaman onun?
bayağı
Sesi kısmak değil mi
Tamam kanka, bu, bu
teknik, tecrübe,
amaç?
normalde böyle duruyor, tamam mı? Sen gazı çektiğin
Ee?
birikim istiyor.
zaman bu açılıyor.
Kullanıcı arkadaşlardan birebir
Böyle oluyor. Yani bak çekeceğim.
tavsiyeler,
Sesi kısmak için ne yapman lazım? Hava çıkışını kesmen lazım ki ses azalsın.
tecrübelerini dinliyoruz.
Anladın mı?
Ustamız teknik serviste olabilecekleri anlatıyor.
Eğer usta bir yağ da azalır.
En doğrusunu yakalamak için başka başka egzapları getirdik. Kendi egzabını koymayı düşünüyoruz. Şöyle ACROPOVİÇ, şuraya orijinal egzap koyalım.
Siyasi.
Olmazsa kısa tüpü uzun tüpe çevirelim. Çünkü arkadaşlar gayet başarılı. Çalıştırdık, siz de duydunuz sesini. Biraz fazla bağırıyor. Aslında çok tatlı.
Kanka ben bunu, bunları çekemem ya.
Otobanda falan kesinlikle tavsiye ederim ama mahalle arasında da insanları rahatsız etmeyelim.
Yok, orijinal araba. Lan nereye bakıyor?
Yani tatlı, tok bir ses alalım istiyoruz. Yoksa bu ses arkadaşlar yani fena.
Aynen, onun kumandasını nereye koyacak acaba?
Yanda olacak mı?
Fena bir sesi var.
Yani kumandadan kastım şimdi birinci çekili çekimini yapacak.
Yani motorun ismine layık M bin R R
Şimdi bu Önder abi de vardı değil mi?
Hmm, komple vardı baba.
Competition modeline yakışır bir
Tamam, aldım bunu adam.
Komple bu headers komple var bunda işte işte.
ses
Tamam, aynen, aldım onu.
istiyorsanız hakikaten bu ses sizi tatmin eder.
Titanium yani.
Kesinlikle tatmin eder. Yeni M bin R R Competition modelini merak eden arkadaşlar komple headers uygulaması yapıyoruz. Titanyum orijinal ACROPOVİÇ titanyum bağlıyoruz. Akrapovic'in lisanslı yine kısa tüpünü bağladık. Motorun performansındaki değişikliği de gazlama videolarında muhakkak sizlerle paylaşacağım. Adaş, bir marşa basabilir misin?
Tatminin üstünde bir ses tonu var bunda.
Şöyle herkes merakla bak. Rolantıda bile sesi arkadaşlar gayet başarılı.
Gayet beni tatmin etti. Bilmiyorum, sizlerin yorumları benim için çok önemli. Yorumlarınızı yazarsanız. Şu an test aşamasındayız. Toplama işlemini yapacağız. Ondan sonra Allah'ın izniyle gazlamaya çıkacağız arkadaşlar. Olumlu olumsuz yorumlarınızı bekliyoruz. Yorumlarınız bizim için önemli arkadaşlar. Görsel olarak
Adaşım bu sefer tam pist motor kıvamına gelmiş. Ses istenilen düzeyde. Mesela geçen hafta gittiğimiz o Bilecik'te bu egzoz olup gazlanması gerekiyormuş.
Önder Başkan. Hadi biraz daha gaz ver, sonra motoru bitirmeyelim, olur mu? Süpersin. Bunun bir bakım maliyeti var bu motorun. Böyle çevir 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 on altı bin on sekiz bin. Hadi ben de geldim.
Yani orada bir kere koyman gazı salman inletecekmiş ortalığı.
o tüpten çıkan ateşi görsel olarak da ses olarak da arkadaşlar kulakları değil kalplerimizi bile doldurdu diyebilirim.
Kesinlikle. Aynen.
Kesinlikle başarılı buluyorum. Zaten Akrapovic'i anlatmama gerek yok. Kendisine has bir sesi var. Sizler de biliyorsunuz. Beraber ilerleyen videolarımda paylaşacağım arkadaşlar. M bin R R'da komple headers uygulaması. Yolda da farkındalık yaratmak için hani gittiğiniz zaman egzoz olmadığı zaman öndeki araçlar sizi fark etmiyor. Çok kısa sürede yaklaştığımız için trafikte bence egzozun olması gerekiyor. Çünkü sorun yaşamamak için egzoz sesi farkındalık yarattığı için önünüzdeki araçlar siz gelmeden arkadan ses önce geldiği için en azından önünüze atmıyorlar. Yol vermeseler bile. Onun için bence şarttı diyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce bu headers'a mavileştirmek için ilaç kullanmıştık. Faydalı da olmuştu. Şimdi bu titanyumla alakalı morartma işleminde durduğu yerde de morartabiliriz diyor. Ben uzamamız gerekiyor falan dedim ama uzayınca da artısı eksisi rüzgar aldığı için bayağı bir uzamak gerekiyor. Şimdi usta da söyledi hani bunu dedi olduğu yerde de kızartabiliriz, mavileştirebiliriz yani kızartabiliriz derken. Çünkü bu titanyumun özelliği hızlı bir şekilde çabuk ısınıyor, çabuk soğuyor.
Bizzat ustamızın verdiği bilgiyi aktarmak istedim. Yani isterseniz orijinal titanyumlarda uzamadan da, çünkü uzamayınca rüzgar da almadığı için olduğu yerde de morartabiliyoruz. Yani bu mor mavimsi rengi yakalayabiliyoruz. Onu da aktarayım istedim. Şöyle ACROPOVİÇ şuraya orijinal egzoz koyalım.
Yavaş yavaş.
Olmazsa kısa tüpü uzun tüpe çevirelim. Çünkü çalıştırdık, siz de duydunuz sesini. Biraz fazla bağırıyor. Aslında çok tatlı.
Bunu yapan, bunu, bunları çeken
Otobanda falan kesinlikle tavsiye ederim ama mahalle arasında da insanları rahatsız etmeyelim.
bunun mekanizma var demek ki.
Yani tatlı, tok bir ses alalım istiyoruz. Yoksa bu ses arkadaşlar yani fena.
Aynen, onun kumandasını nereye koyacak acaba?
Rölantedaki sesini de bir görelim. Evet. Yani normal boştayken de sesi ne kadar etkili. Bunu beraber gö- göstereyim Mustafa. Yıktı, yıktı, yıktı buraları, yıktı.